Kopiş. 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 Tık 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 tık. Aa, hiç uyansım yok ya. Of. Of ya. Kim ya bu saatte kim ya? Saat. Saat. Saat beş. Tamam bir şey yok ya. Açayım şu kapıyı. Tık tık tık, tamam tamam açıyorum ya. Bek Aa, kim o? Ben gördüm. Seni bir, bir tane adam dövüşe çağırıyor. İki tane adam dövüşe çağırıyor. Gelmen gerekiyor. Çabuk. Neden çağırsınlar ki? Ben masum masum oturuyorum evimde. Ama sana meydan okuyorlar. Sen burada korkak gibi kalamazsın, tamam mı? Bal gibi de kalabilirim. Size mi soracağım? Ama herkes seni, seni tutuyor. Çabuk gelmen gerekiyor. Of ya tamam ya, arabamı atlayayım da gideyim. Dur ya, beni de al bari ya. Hayır hayır, almam seni ya. Ah. <laughs> Tamam ya, gidiyorum ben artık ya. Allah Allah. Ben illa bizim bir, bir yere çağıracaklar. Bir şeye çağırıyorlar. Bir ona çağırıyorlar. Allah Allah. Şimdi ne bir de bir de şey çağırın. Bir de yani bir güzel yere çağırın ya. Allah Allah. Neyse gideyim ya. Ama şurada galiba. Şuraya doğru gideyim. Akşam oldu hala gelmedi ya bu. Nerede? Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Nerede acaba ya? Dövüşeceğim onunla. İlk ben dövüşeceğim ha. İlk ben dövüşeceğim. Tamam tamam ya, yaparız tamam. İlk sen ilk kapış tamam ben de tamam. Heh, geliyor işte bizim çatlak. Ya hadi gel dövüşeceğiz ha. Aa, hadi gel dövüşelim. Aa, aa, hadi gel dövüşelim. Aa, aa, hadi. Of ya, burada burası galiba. Evet, ne istiyordunuz? Uykumu kaçırdınız. Akşam gelirsem böyle olur. Bak. Bak bizim kemerlerimiz var. Şimdi biz dövüşeceğiz kemeri alan kazanacak. Bu kemerler çok değerli. O yüzden kafası kafasına bakınca en bu şehirdeki en şey sen oluyorsun. Yani bence dövüş başlasın. Ben gidiyorum. Arkadaşım sen dövüş onunla, tamam mı? Tamam ya, dövüşürüm dövüşürüm ya. Birazcık da zorlama ya. Tamam sen biraz sonra sen, sen istiyordun dövüşmek. Ha, tamam ya, bir şey yok ya, tamam. Tam gıcıklığıma gitti, böyle yapmak seviyorum ben. Hadi gel bakalım. Bışk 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 bışk. Bışk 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 bışk. <laughs> Yok ya, kaybettim arkadaşlar. İşte açsak ya. Kemer aldılar, beni dövdüler ya. Of, of.
<laughs> Ama şimdi gösteririm ben onlara. Gideceğim, dragonumu çağıracağım. Özel dragonum gel. İşte dragonum geldi. Ateş. Gel oğlum. Şimdi Ateş, onları şey püskürteceğiz. Hadi oğlum, sen yaparsın. En büyük sensin Ateş. Neredesiniz? Ha, neredesiniz? Buradayız. Ateş şimdi oğlum püskürt hadi. Arkadaşlar öldüler be. Yes be. İşte arkadaşlar ateşin gücü budur. Ateş aferin oğlum. Aynı bir ateşliğim var ya. Gidelim hadi Ateş evimize artık. Çok yordular biz değil mi? Evet, çok yordular. Ben de onları öldüreceğim öldüreceğim. Hiçbir şey olmadı ya. Öldüreceğim onları bir gün. Tamam, kızma kızma Ateş. Ben bir tane hediye açayım da paramız var evde. Of ya, o mu çıktı gerçekten? Kötü çıktı. Of. <laughs> Ya gene mi sen ya? Evet ama kazandığım için ev, evimde para var, kendim bıraktım. iki yüz lira iki yüz lira. Git hadi alabilirsin sen kazandığın için. Sana teşekkür ediyorum. İyi ki gelmişsin. Lütfen, lütfen bir dahaki dövüşlerimizde böyle hile, hilekarlık yapma. Ben hilekarlık yapmıyordum ki. Sadece şey yapıyordum. Tamam. Ama hadi görüşürüz artık. Evine gidebilirsin. Tamam. Of bu, ad- bu adam da bir gıcık ya. Bir gıcık bir gıcık. Of nasıl bir gıcık ya. Of of of. Hadi eve gidelim. Geldim. Aa, galiba bundan bahsediyorlarmış. Ben şuraya sıfır mı yazacağım şimdi? Çok zor sıfır yazmak ki. E, para mı geldi bana, bu kadar mıydı? Yeah, para gelmiş ye. Şimdi gidip bunlarla hediye açacağım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi hediye açacağım. Bitireceğim. İlk önce hangisini açacağım? İlk önce bundan açacağım. Bakayım param yetmiş kalırsa bir tane daha açacağım. Hadi. Hadi be, altmış beş beş lirayla kaybettim. Neyse. Sana çıkmayacak hiçbir şey. Dedim Ultra Rare çıktım. Ultra Rare. Şuradaki manyak tavuk çıktı. Sıkacağım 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 şu manyak tavuk. Ray'miş bu. Ben bunu Ultra Rare sanıyordum ha. Nasıl ya? Rare. Neyse arkadaşlar ya. Görüşürüz. Bay bay.